Evet, çocukları leylekler getirmedi. Ama keşke leylekler götürse çocukları, savaşların, açlığın olmadığı diyarlara. 9 ay yetmiyor anne karnında. Keşke daha fazla beklese bebekler, ta ki bitene kadar bu zulümler. Yasaklansa keşke evlilikler, imza atmasalar müstakbel karı kocalar, imzalanıncaya dek dünyanın barışı. Şahitler şahitlik etmeseler keşke, şahit olmadan savaşların, açlığın bittiğine. Çocuklar söbelendikçe yağan bombalara hiçbir hemşire ebe olmasa keşke. Doktorlar unutsa keşke bir bedenden en son ne zaman kurşun çıkardığını. Paranın gücü yetmese keşke, ne silah, ne kurşun, ne bomba almaya. Dünyanın en zalimleri, dünyanın en fakirleri olsa keşke. Dile gelse keşke plastik, çelik, demir, isyan etse silah olmaya, bomba olmaya. Susuz topraklara su kuyusu açsa keşke, birbirinin kuyunu kazan şu ülkeler. Şu çöp kovalarının kanatları olsa ya da ışınlanabilseler keşke, atılan ekmekleri kirlenmeden anında ulaştırsalar keşke aç kalan çocuklara. Olamaz mı? Bir mucize beklenemez mi? Kurşunlar havada güle dönüşemez mi? Annelerin gözlerinden akan yaşlar bu zulüm yangınlarını söndüremez mi? Toprağa gömülen mayınlar çıkarılıp o çukurlara çiçekler, fidanlar ekilemez mi? Çocuklar söbelendikçe yağan bombalara hiçbir hemşire ebe olmasa keşke. Evet, çocukları leylekler getirmedi. Ama keşke leylekler alıp götürse savaşların, açlığın olmadığı diyarlara.